Konser iptal kardeşim, parti iptal. Çünkü ezberlediğimiz şarkıları unuttuk. Kaç çeşit makam, hangi enstrüman, hangi vezin, oysa demin zikretmiştim, unutuverdim işte, neydi adı he. Seni ben alnından sevinç büsbütün, yarım mı bu isim?
Yarım olur mu canım, unuttun mu o kadim musikîyi, hani repertuarın senin, nerede kenar mahallen? Et terk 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 et bu betere giden vasatı, Ç Ç C bak işte, hatırlıyorsun yavaştan.
Hey sen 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 hey, terk ettiğin yetmiyor mu? Ebu Kubeys sırtlarından dön gel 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 dön.
Yazık, şairler kadar cesur değilsin sen.
Yazık şairler kadar cesur değilim ben tabii ki.
Hey sen, vadilerde gezinip peşine adam takan, yapmadığı şeyleri diline dolayıp habire atıp tutan köpeksi filozof musun, künyende ne yazıyor bak bakayım, yoksa Platon'un şerh düştüğü âmâ şair misin?
Ne oyum ne öteki, başka bir yerden gelmiş olmalıyım. Ben buyum değil öteki, başka diyardan geldim buralara. Başka bir yardı koynumdaki, karşıki dağlara çıktığım vakit biraz da sen şair ol dedin. Hele söylesen oldun mu ki?
Şair sen buyur anlat, halimden ölen anlar, sıkıysa konuş hele, fakat olacaksa bir rahibenin ilahisi yahut bir garip havlamak. Kapat çeneni, kapat, kır kılıncını, dön evine, kır dizini, ölmeyi bekle, tabii evin hala yerindeyse. Konser iptal kardeşim, parti iptal, çünkü konuşmayı özlüyoruz, vaktimiz dar, ahdimiz var.
Verdik ikrar.
Yollar dargın,
Dert mi bize öç?
dert olmaz mı?
Evet agacım, dert mi bize öç? Dert olmaz mı? Bir şairden aldığımız bir isim oldu. Birinci bab da böyleydi zaten. Diğer albümlerin isimleri de böyle olmuştu zaten. Seni ben alnından sevinç büsbütün, çılgına çevirmeliyiz canavarı.
Şairlerin vasiyetini bir nevi e, elimizden geldiğince gerçekleştirmeye çalışıyoruz herhalde.
Ve onları zikretmek suretiyle hatırlatıyoruz sanırım. Yani insanlar böyle kimselerin,
Mallarmé'nin olsun, Baudelaire'in olsun, Yunus Emre'nin.
evet, isimlerimizi böyle alıyoruz. Peki Kiliseler ve Liseler ismi agacım. Bu ismi sen seçmiştin. Niçin kiliseler ve liseler? Bunun anlamı nedir? Nereye uzanır? Nereye dokunur? Bundan biraz bahseder misin?
Bizim bir müzik sitesinde bir sayfamız vardı. Tamamen keyfiyetten senin bir mikrofonun, mikrofonun vardı. Beni davet ettin. Bir şekilde bir kayıtlar almaya başladık. Saçma sapan da olsa bazı şarkılar yaptık. Bir isim verme icap etti. İlk başta farklı isimler verdik. Daha sonra benim şiirimden aldığım iki imgeyi doğrudan koydum. Kiliseler ve liseler diye. Kilise ve lise Türkiye'de yaşayan insanlara, gençlere bilhassa acı veren iki kurum. Biz e, içine doğduğumuz şeyi e, verdik kendimize isim olarak, bir imge olarak. Daha sonra işte bazı kimseler tarafından, Güney abi tarafından, başka kimseler tarafından o şekilde zikredildi. Yani insanlar e, beğendikleri bir şarkının e, şeyine girdikleri vakit bu ismi gördüler ve böyle andılar bizi. Fakat bu daha sonra kötü bir gidişat aldı. Kilise ve lise sevici kimseler e, bize gelmeye başladı. Bizim kervanımıza gelmeye başladı. E, böyle bir kesim var çünkü. Yani içine doğdukları şeye aşık olan bir kesim var. İçine doğdukları şeyi fark ederek onu dışlayan bir kesimin haricinde. Bu içine ya işte balık avıyla övünen balık. Balık avıyla övünen bu balıklar bizim oltamıza atıldı bir nevi. Biz onların oltasına atlarız diye herhalde. Çünkü böyle bir edebiyat da var bizde. İsa seviciler, kilise, katedral, hatta Kerbela acı seviciliğe doğru giden bir edebiyat var bizde. Yani şiiri böyle vurmaya çalışıyorlar bizde, Türkçe şiiri. İşte dediğim gibi ya bu kötü bir gidişat aldı. Bu yüzden artık K V L
Yapması bizim için çok zor değil. Bir de çok ekipman isteyen bir şey değil. Çok maliyetli bir iş değil. Bu işi yapabildiğimiz için yapıyoruz. Aman öyle aman aman liyakatli insanlar da değiliz. Yani yetenekli değiliz. İşte flow, rhyme falan bu şeylerden pek anlamayız. Kayıt, mix. İnsanlar da zaten genelde bunlardan şikayetçi. Onun haricinde çok daha liyakat sahibi insanlar var. Ama işte bu liyakat sahibi insanlar gerekli sorumluluğu almadıkları için, e, neyin ne olduğu hakkında kafa yormadıkları için e, biz sanki böyle aman aman bir şey yapıyormuşuz gibi birilerince algılanıyoruz. Halbuki öyle değil. Yani müthiş yetenekli insanlar var ama bu yeteneğini işte nereye kullandığı önemli. Türkçe rap gerçekten bu ülkeye çok şeyler katabilirdi. Bu dünyaya da çok şeyler katabilirdi. Şu an lisedeki e, her genç, her arkadaş e, Türkçe rap dinliyor. Artık hepsinin kulağında bu var. Ne giriyor kulaklarına acaba? Yani tamam, zehirleniyorlar. Arabesk bu ülkede niye popüler olduysa, Müjde Ar niye popüler olduysa bugün de rap'i bu yüzden popüler yapıyorlar.
Neden yüzümüzü göstermiyoruz? Ben direkt sana sorayım. Çirkin misin, utangaç mısın, korktuğun bir şey mi var? Reisten mi korkuyorsun? Sebebi nedir yani?
Valla çirkin olmadığımı söyleyebilirim herhalde. Utangaç belki, reisten çekiniyorum yani, Allah var.
Vandal yürek, görün ki alkışlanasın.
Peki agacım, sen solcu musun? Sen necisin aga?
Ya meşrebimiz var. Belli kaynaklardan, belli şeylerimizden o meşrepçe yararlanmaya çalışıyoruz. Yani bizim yolumuz bu. Yani insanlar demek ki bizde bir solculuk görüyorlar ki sen solcusun diyorlar yani.
Niye görüyorlar aga? Niye acaba yani sana sen solcu musun diyen oluyor?
Ya işte mesela
Niye sen İsmaillik cemaatiyle bir alakan var mı? Alevi misin? İnancın ne?
ya <clears throat> biz yani insanların dediği gibi Alevice şeyler de söylüyor olabiliriz, Sünnice şeyler de söylüyor olabiliriz. Ama işte Ortodoks kimliğe bürünmek yani bir geçiş aşaması bizim için bu. Yani rap yapıyoruz. Bir, hiçbir alakamız yok bizim raple. Ama raple büyüdük yani. Bizim dönemimizde musiki eser üretilmiyordu mesela.
Evet.
Veyahut da başka eserler üretilmiyordu. Rap vardı. Raple büyüdük. Herkes bizim gibi yani. Biz böyle farklı değiliz. Elimizden başka bir şey gelmediği için bunu devam ettiriyoruz.
Şimdi Louis Aragon ve Paul Eluard e, ne bahsediyor da Stalinci oldu ya da Breton ne bahsediyor da Troçkist çizgiye yaklaştı. Yani ben Brecht okuduğum zaman sosyalist oluyorum da Gottfried Benn okuduğum zaman Nazilere mi sempati duyuyorum? Nazici mi oluyorum? Şiir dediğimiz şey bizim özlemini duyduğumuz hayata sadakatimizi sağlıyor. Sürekli bizi uyanık tutuyor, tetikte tutuyor. Dinç tutuyor. Bir şeye hazırlıyor. Böyle yani, bu yüzden.
Peki bu yaptığın iş hakkında sana yöneltilmiş eleştirilerden dikkatini cezbeden oldu mu?
Arkadaşım biri e, herhalde şeydi, sesimiz daha gür daha derin çıksın diye Yok Mudur Kuyular adlı şarkıya Hacı Flow'una bir çare bul demiş. Hacı Flow'uma bir çare bulamıyorum maalesef. Çünkü bunu pek önemsemiyorum. Ya belki önemsenmesi gerekiyordur. Yanlış düşünüyorumdur ama işte bunu önemsemeye kalktığım zaman işin esasını atlayabiliyorum. Yani ikisini aynı anda yapamıyorum. Demek ki o kadar kabiliyetli bir insan değilim. İşte Kızıl Sancak adlı şarkıda mesela şey diyorum. Bir bebekten katil yaratan sistemden usandı halk. Tek avaz yok şu memlekette, insanım diyen susar mı? Yani ben bunu yazarken tamamen işte flow, rhyme neyse buna odaklandım. Ve taban tabana tezat oluşturan bir şey söylemişim. Yani öyle bir halk var ki, öyle bir bilince ulaşmış ki bu halk bir bebekten katil yaratıldığının farkına varabiliyor. Ama gel gör ki avazı yok yani, ses etmiyor. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Çelişkiye düşmüşüm yani, kendi ayağıma sıkmışım. Öyle senin var mı aga? Öyle acayip bulduğum bir yorum.
Agacım
Pek çok vardır belki de. En acayip hangisi?
bir seferinde işte YouTube'daydım. Bu işlerle ilgileniyordum. Bakıyordum videolara falan. Bizim videolara. Bir bildirim geldi bir şarkımıza yorum. Komiktir. Adamın ismi Nihal Atsız. Kendine Nihal Atsız ismini seçmiş. Ee, şarkıya yaptığı, yorum yaptığı şarkı da şey, bir derdim var veyahut da cihana sığmazam galiba. Adam Amık Alevileri yazmış yorum olarak. Yani onu gördüm şöyle, yanımda da Alevi bir arkadaş vardı, ev arkadaşım. Söylesem mi diye bir şey yaptım. Ulan dur bakayım dedim. Hemen söylemeyeyim. Sonra ikinci bildirim düştü. Gene aynı adamdan. Videolarımızı yeni keşfetmiş herhalde. Geziyor yavaş yavaş. Bir şarkımızdı işte. Sigara ve Namaz gibi bir şarkımızdı muhtemelen. Ona şey yazmış. Yani <coughs> iyi güzel falan gibi bir şey yazmış yani. İyi lan fena değil falan gibi bir şey yazmış. Ondan sonra durdum. Üçüncü bildirim geldi. Adam geziyor şarkılardan. An şarkısına denk gelmiş. Yani çok dinlenen şarkılar da geziyor. An şarkısına denk gelmiş. Vay amık yazmış buna da. Vay amık. Yani adam işte duygulanmış yani.
Bu sefer hoşuna gitmiş herhalde öyle bir duygu var.
Üç nokta falan koymuş.
Yani
Amık Alevilerinden vay amığa gelmiş adam. Yani üslup gene aynı, değişmemiş.
İrtibata geçtiklerimizden kimileri bir şekilde bloglarını falan bulup yazılarını, şiirlerini, hikayeleri olsun okuduğumuz insanlar oldu. Hakikaten böyle bizi sevindiren kimselerdi bunlar. Ee, Ben şahsen isterim yani bu insanlarla bir araya gelip böyle sohbet etmeyi, tanışmayı. Hatta bunun da ötesinde işte bir şeyler yapabilmeyi, bir eylem, eylem dediysem işte ne yapabiliriz sorusunun cevabını birlikte verebilmeyi, farklı şeyler yapabilmeyi de isterdim. İleride belki de olacaktır inşallah, bilmiyorum. Çünkü benim anladığım kadarıyla bu insanlar arasında sadece kendisi için yaşıyor olmaktan tiksinti duyan insanlar var. Yani az çok bunu anlayabiliyoruz, hissedebiliyoruz. Umarım birlikte ileride birlikte bir şeyler yapabiliriz.
Fakat herhalde kolay olmayacak değil mi? Dediğimiz kadar yani bir şeyler söylüyoruz ama
Ya zannetmem, kolay değil bu işler. Ama yapması, yapılması gerekir çünkü yani bizim söylediğimiz hiçbir şeyin diğer türlü bir kıymeti olmayacak. Her sözün, her düşüncenin, her izmin, her ekolün, fenomenin, işte akımın filan kıymeti ancak ve ancak eylem aşamasında anlaşılır. Teoride kaldığı sürece teoride her şey güzeldir, doğrudur. Komünizmi dinle çok doğrudur yani. İşte başka bir şey, faşizmi dinle doğrudur yani. Teoride dinlersen hiçbir sıkıntı yoktur. Ama bu iş pratiğe döküldüğü zaman ne olacak? Yani orayı görmek mesele.
insanların herhalde pratiğe dökme cesareti yok. Kötüyse kötü olma cesareti yok. İyiyse iyi olma cesareti yok.
Yani bedelini vermiyorlar. Yani kötü olan bile bedelini ödemiyor. Bedelini ödemek bunu eyleme dökmektir. O yüzden e, bize dert öç. Allah derdimizi artırsın. Allah öc alma isteğimizi artırsın.
Seni çok seviyorum ya Resulallah diyen sahabeye Peygamberimiz üç defa tekrar ettiriyor. Nihayetinde de şu sözü söylüyor. O halde belaya hazır ol. Böyle buyuruyor. Bu iş herhalde başka türlü çözülemeyecek abicim.
Ha, belaya hazır olursak çözülecek.
Aynen öyle.
Eyvallah.